Tamamdır. Ömer, takımlar hakkında ne düşünüyorsun?
Aa, hayır, takımlar son derece adaletli bir kere. Hani basbayağı belli yani. Çünkü adamlar itiraz etti, ne bir şey yaptı. Bence şu an güzel ilerliyor ve derken T takımı Store'dan A'ya girmeye çalıştı.
Ben Baran'dan
Bir kişi düştü. T takımı low.
Blue hiçbir şey yapamadı.
Kadir güzel bir hasar çıkarttı. A'ya girdiler temiz bir şekilde. Scar temizleyecek mi acaba A'yı?
Hayır. Baran'ı görmeleri lazım. Nav Baran dualiyle etrafa yargıyı dağıttı.
Aa. Yani ilk eli T takımına yazdırdı.
Ben Baran'dan ciddi hamleler bekliyorum. Ciddi bir şaşırtmasını bekliyorum. Hem sağ sol.
Aynen.
Yani hiç görmedim oynayışını ama bekliyorum bir şeyler bakalım.
Şu an aynen B-Long
Ama ne yazık ki 5 takım 5 oyuncusu.
1v5 Scarf bir killini aldı.
Aman Allah'ım.
Aga be.
Emir'i düşürdü. Yalnız Emir şu an çok iyi seviyordur.
Evet, şu an güzel.
Çok iyi seviyordur şu an.
<laughs> A'dakiler oynaması lazım şu an. Fatih'in biraz daha yakın içerisine girmesi lazım. Çünkü pompalıdan oradan yani bir hasar çıkartamayacak abi.
Aynen. Aynen. Fatih orada çok fazla bir şey yapamayacak. Ayrıca aldığı hasarını Fatih aynen.
Evet, gördüğün gibi tabancasını çekti.
Yani en mantıklı yapabileceği şey oldu zaten. Orada İclal de boş durmuyor.
Uuu, İclal. İclal.
Sürekli çok güzel gitti.
Vallahi.
Uzaktan mı vurdu?
Helal olsun.
Tehlikeli.
Faruk cover'ını alarak güzel bir kill çıkarttı.
Yargı dağıtıyor ya. Aynen. Faruk da oradan Fatih.
Sondaki adamın B-Long'da olduğunu biliyorlardı.
Aynen.
Ve
Baran girdi.
GG.
Yalnız İco'dan da bir şeyler bekliyoruz yani. Çok güzel başladı.
<laughs>
Bakalım. CT güçlü falan diyorlardı maçın.
İşte oynamayacağım, çıkacağım falan filan diye yani.
<laughs> Bayağı bir caz yaptı.
<laughs> Biraz yani mantığım biliyordum yani. Neyse, boş ver orayı.
Navtex çok güzel bir şekilde Scarp'ı vurdu.
Ooh my.
İlerliyor bu arada.
Evet, Fatih kişi oynuyor.
Fatih
Miraç, Nartex. Arabadaki adamı düşürebilecek mi?
Kadir'in yeri çok iyi bu arada. Kadir'in
Uuu, City'yi vurdu. City'yi vurdu abi.
minik konuşmuyor bu arada.
Bilong'dakiler aynen. Bilong'dakiler uuu <laughs>
Bu Baran'dan mükemmel bir
bombacı radasını neyse.
geldi.
Evet, şu an Bilong'daki oyuncuyu bilmiyorlar. Kimse bilmiyor.
Aynen. Sunny ama çok fazla bir şey yapamaz.
Aga be. Ses verdi.
Birindeki güzel bir pres.
Aynen. Şimdi 3-0 durum.
<clears throat>
City'nin ekonomisi bok gibi. Affedersiniz ama. Ya bakalım T tam bir zengin züppe.
Cidden başladılar.
Yani böyle devam ederse City hani Eco falan alması gerekiyor.
Çok açık farklı kaybediyor. <clears throat> Aynen.
Evet.
Ama comeback gelmezse şu an tadı damağımızda kalır.
İkinci.
Yani hiçbir şey olmaz.
Evet. Bu arada bu City Map.
Aynen, o da var. Onu da eklemek. Ama takım oyunu da önemli. Şimdi
Aynen.
<clears throat>
Egemen.
güzel bir kill çıkar. Blue vurmuş.
Blue aga be Egemen.
Faruk niye düşürdü? Bu arada Kadir'in yeri aslında çok iyi. Ama Navtex çok güzel davranıyor.
Kadir çok kötü ya. Ya abi ne yapıyorsun?
<clears throat> Bu arada Navtex'ten çok iyi oldu.
Bak şu an bak buradaki pozisyon ne biliyor musun? Flex ölürse el gider abi. Hadi.
Scars vurdu ama
Flex. Flex vur artık. Aga ne yaptın Flex?
ama çok açık farkla gibi duruyor.
Aynen. Şu an T çok aşırı iyi oynuyor yani.
Kadir'in başlaması gerekiyor.
Takımıyla.
Hani biz Kadir'e de güveniyorduk biraz.
Aynen.
Kadir'in başlaması.
Kadir'e ve Baran'a güvenerek hani T'ye koymuştum ama
Bu arada Frex var. Frex hakkında hiçbir konuş. Yani yeni geldi mi?
ya aynen.
0 67 mi? Aynen.
Discord'umuza yeni girdiler yani VXL klanı olarak.
XL ekranı aynen.
Yani güzel bence.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
City çok güzel bir şekilde flashlarını yolladı.
Bak takım oyunu bu işte. T'ye bakar mısın abi? Bir kişi store'dan bakıyor. Bak gördün mü? Diğerleri de A'ya giremedi şu an.
Baran
Ne oldu? Bir şey oldu.
bir Emir Fatih ölecek gibi geliyor bana var.
Giremedi.
Ama Fatih Faruk erken davrandı.
Faruk 2 kill çıkarttı.
Çok güzel killerini aldı. Bu arada Scars'tan ben bir şey bekliyorum.
Aynı ben. <laughs> Aynen.
Scars orada Baran'ı vurmayı başarırsa bence Black Ops'a düştü.
Şu an City'nin en iyi takım, en iyi oyuncuları kaldı derken Scars öldü abi.
Aynen. Ne yazık ki öyle bir şey oldu.
Faruk low bıraktı ama arkanda.
Yalnız Kadir de boş değil kendi çapında bir şeyler yapabilir şu anda. Sadece güzel bir giriş yaparsa
Aynen. Kadir el alırsa
yani ya aynen sıkıntı.
ama low ya 16 kan. Yani.
Yani Baran
Önünde şu an. Aynen. Hadi hadi oğlum.
yok. Ya hani Kadir ama yok yok yok. Yanlış açıyla girdi ki time'dan kaybedecek gibi geliyor bana şu an.
Çok çok.
Ama kendi takımının kap şeyi birincisi bu arada 6-2 gidiyor. Küçük de oynuyor.
Aynen. Ya Faruk'tan beklemezdim aslında. Ben Faruk'la şeyin yerini değiştirmiştim ama güzel, bayağı iyi oynuyor.
Aynen. City'den beklenen performansı alamadık. Ne yazık.
Hı hı.
Tekrardan City yoğunluğu outside'a verdi.
Scar.
Fatih Amir'e giriş yapıyor ama tüm T oyuncuları ne yazık ki B-Long.
Aynen.
B-Long.
Aynen. Hepsi bir long. Bak bir kişi bomba yalnız çok kötü yerden oynuyor. Bir, BM'den oynaması saçma. Aynen dönüyor şu an.
Şu an orada bir oyuncu olsa sıkıntı yaratabilir onun için. Baran'la Faruk hızlı bir şekilde giriyor.
Aynen. Bir sprey ölür yani.
Bomba Sneak'ten geliyor yalnız.
Evet, Fatih'in yeri şu an aşırı iyi. Adam düşürmesi lazım oradan ama silah yok galiba. Aynen.
Fatih Fatih
P150'si de var.
Bomba kuruldu.
Ne yazık ki ya. Buranda yani T kurdu. Tutacaklar.
Miraç şu an bir kill çıkarmaya çalışıyor. İzle oradan kill alamazsa aga be.
MR Fatih çok güzel bir P250 kill aldı. Black Ops Sniper'ı çekmiş, tekrardan kalacak şekilde oynamaya devam ediyor.
Aynen. Black Black Ops.
Scar güzel killerini alıyor.
Aga be.
Ne günler.
Evet Miraç. Miraç. Al onu da aga be.
Miraç aim'ini konuşturuyor bu arada. Miraç güzel.
Bu arada Miraç onu da alsaydı dördüncü killini alacaktı.
Miraç bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Navtex cidden yani aim'ini konuşturuyor.
Aynen 8. 9 ayının gururu.
Güzel killeriyle <laughs> aynen.
<laughs>
Aslında 9'da çok daha iyi oyuncular var benim bildiğim.
Aynen.
Yani Miraç bunlardan. Ya City tutturamıyor. Yani T'nin nereye gideceğini tutturamıyor. City'de birazcık şanssızlık mı desek?
Aynen. Aynen bir tık anlakiler şu an ya.
Aynen.
Evet. Şu an hala kill çıkmadı.
Bu arada bu dostluk maçı, yani takımları tamamen biz kendimiz belirledik.
Aynen.
Biraz da kendimizi test amaçlı, biraz uyum sağlamak amaçlı onlarla birbirimize.
Aynen. Black Ops güzel kill alarak A Store'u açtı. İhlal de oradan bir kill çıkarttı. Şu an
Sunny iyice düşürmeyi başardı ama Baran.
Baran derken ikinci killini aldı. Scars oynaması lazım şu an.
İstersen bir clutch gelir mi sence?
Hadi bir clutch. Bir clutch. Al rozetini cebine koy valla.
Bu arada Oxy'yi temsil ediyor. Smurf'ünü Oxy'ye sokmayı başarmış.
Aynen. Evet şu an Ninja'dan geliyor.
Amit'ten girecek ama ne yazık ki şu an neredeyse bütün T oyuncuları Amit'e bakıyor. Döndüler aslında, gördüler.
Aynen. Unlucky şu an ya. Öldü galiba.
Yani Scar'ın şu anda çok bir şansı kalmadı.
Evet seviliyor aynen. Seviliyor seviliyor. Çünkü low hani bomba 10 metre uzaktan bile şey yapsa ölür.
Aynen. Ya 7-0 olması bizim için hiç iyi olmadı ya. Yani damağımızda kaldı. Bu arada Baran'la Scars arasında güzel bir fight dönecek.
7-0 aynen ya.
Scars durursa ooo Scars bu arada.
Oh my. Güzel ses kastı yani.
Yani Baran yani hard koymasına rağmen vuramadı.
Aynen.
Senin banla beni. Ama şu an 7-0 Scars'tan çok güzel bir kill geldi. Yani flash'ını atıp karşı takım oyuncusunu şaşırtmayı başardı. Scar geri çekiliyor.
Hı-hı.
T B oynayacak.
Aynen şu an Baran çok güzel yani yerini kaybetmemesi lazım. Yani orada ölürse bir tık unlucky olabilir.
Ya Baran'ın Scar bayağı bir zorluk çıkartacak. Aslında yeri de o kadar iyi.
Aynen.
Baran çok güzel bir kill geldi bu arada.
İclal. Aa, kar. Kar.
Devam ediyor. Aynen Scar başardı Baran. İco girdi ama İco soluna bakması gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde girdi aslında. Fedra oynayacak ya. Sıkıntı yok şu an.
Şu an hard'ını koydu store'a derken bomba kuruldu.
Navtex yalnız City'nin ilk roundu şeref roundu olacak. Black Ops'tan çok güzel bir bomba kill geldi.
Oo.
Emir ne kavuştu sanırım.
<laughs> Bayağı iyiydi şu an. Aa, çok kötü kaçırdı yalnız onu. Oraya bir hard koyması gerekiyor bence.
Ne Şu anda bombayı geçiyor.
Evet. Defliyor.
Fatih
Umarsızca Kadir sesi aldı ve nesini attı.
Deflemesi gerek. No scope mu attı?
Helal lan sana çocuk.
Helal olsun.
Aynen noskop vurdu.
Kadir ya sniper'la oynuyor ya.
İşte inanınca. Bu arada Felix satıyor galiba.
Billaz o kadar var ya.
<laughs>
<clears throat> Ya Flex ne yapıyor?
Sıfır değil.
Flex'in çok fazla pingi var. Yani ondan dolayı.
Aa, pingi var, aynen pingi var. Aynen. Şu an bir kişi Belong, bir kişi Ahmet'e oynuyor. Evet Ahmet'e doluştular. Store'da Navtex var. Yücler killini aldı. Ve şu an City'nin T hırs yaptı abi.
Güzel. Belki başardı. Black Hawk.
El kaybetti ya.
Aynen. Şu anda biraz
Derken Sunny kaçıyor şu an aynen. <laughs> Bombayı düşürürse güzel olacak aslında. Sunny oradan oynaması an meselesi yani. Çünkü bomba orada.
Sunny aslında Sunny'nin yeri çok iyi. Oradan Faruk'la Baran'ı düşürse güzel bir ikili getirse aslında şu anda aynen ikinci roundlarını almayı başarabilirler.
Aynen. Aynen.
Ama işte Sunny bunu başarabilir mi bilmiyorum.
Hani bombayı düşürmesi lazım şu an.
Yani farkına vardılar mı yoksa bana mı öyle geldi?
Yok şu an Sunny'nin yeri bilindik değil.
Yok Faruk.
Yani bilmiyorlar bak.
Yok bilmiyorlar. Faruk ölecek.
Bak gördüğün gibi Faruk gördü.
Ama Sunny çok yanlış oynadı.
Aga be. Harbiden canı kaç bakalım?
Oo, Kadir'den çok güzel bir kill geldi bu arada.
100. Hiç vuramamış yalnız.
Kadir'den çok geldi.
Kadir valla.
Kadir oradan Faruk'u düşürmeyi başarırsa
Kars derken öldü abi. Evet şu an
Kadir yanlış yere tuttu. Aynen. Güzel döndü Kadir. Kadir düzgün bak.
Kadir bombayı oradan çıkman lazım Kadir.
Al pozisyon. Kadir de bilir. Ya Kadir Altay'da dönmemelisin.
Hayır hayır hayır, yanlış yer yanlış yer.
Hayır. Arkadan yer mi? Sence Baran alır mı onu yoksa
Al, bence alamaz. Yani soldan görüntü çıkmazsa Kadir gördü.
Kadir farkına vardı onu. Kadir farkına vardı onu ama yok.
Aga <laughs> görmemiş.
Görmemiş. Gördü sandık.
Baran güzel oynadı ya. Yerini biliyordu. Ve şu an durum
Ya Baran şu an killere bakacak olursak yalnız Faruk'tan beklenmedik bir atılım geldi.
aynen. Oo, 9'a 3 şaşırttı.
Kadir'den Black bayağı aslında Flex'le Yun'un yerini değiştirsek öyle bir hamlede bulunsak.
Aa işte. Flex'in oynaması lazım abi.
Sence olur mu? Aynen Flex şu anda çok kaldı kendisinin içeride. Flex'e de bir yaydırmışlardır büyük.
<laughs> Aynen. Scar şu an takımına sövüyor olabilir. <laughs> Ya haklı bence de yani.
Yani şu an içeride neler dönüyor Allah bilir ya.
Ay.
Bunlar
Scar gör onu. Aga helal lan. Oyna mid. B mid gördün adamı. Aa, geri oynuyor şu an. B mid'den oynayacak.
Flex AWP alıyor yani kili yok.
AWP iyice düşürürse Peki aynen.
AWP almış adam.
Şu an kaçmasıyla çok güzel bir hareket yaptı. Çünkü Miraç onu görüp direkt indirebilirdi abi.
Aynen. Baran da low şu an. Hardlıyor.
Aynen. Biraz daha böyle şey değil yani.
Takımlar. Hı hı.
Kaybetme korkusu falan yok.
Aynen.
Direkt top.
Aynen o da var. Kaybetme korkusu yok. Bir de
Scars şu an pozisyonu çok güzel. Aa, dedim.
Scars kendine geldi ya.
Adam oynuyor ya.
Scars şu anda takımının kaptanı.
Derken Sante.
Çıkar farklı bu arada.
Aynen. Derken Faruk kilini aldı.
Aynen.
Araba düştü şu an oynaması lazım.
Ya bu roundu vermemeleri gerekiyor. City bu roundu verirse yani bir şansları kalmayacak.
Aynen.
Ama bilmiyorum.
Bak şimdi herkes Amit'te değil mi? Faruk B-Long'dan dönüp B'ye kursaydı hani bir tık şansları olabilirdi abi.
Ya Navtex of Faruk'tan mükemmel bir sniper kill geldi bu arada.
Aga be. Uy.
Zıpladığı gibi Navtex de çok güzel gömdü bu arada.
<laughs> Harbiden.
Scars yaptı yapacağını tekrar.
Ah ah.
Ya Scars aslında Kadir'in uyumu çok güzel. Ama uyumu yakalayamadılar.
Aynen.
Yani
Evet.
o yönde biraz sıkıntı var.
Şu an Scar tek başına. Vallahi da Santes.
Scars Scars neler yapıyorsun?
Uuu. <laughs> Aga. Manyak çocuk ya. Rex yine öldü, yine öldü, yine.
Baran'ı da vurmayı başarırsa bu arada Scars cidden. Ama Baran'ı vurmaya çalışırsa arkadan Faruk onu
Harbiden. Faruk.
indirecek.
Ya Faruk'un düşmesi lazım şu an.
Sunny ile Sunny alıyor.
Hani
Sunny ile Faruk arasında bir fight dönecek birazdan. Faruk açılıyor. Açılıyor Faruk. Faruk
hadi. Alırsın Faruk be.
Sunny'yi vurabilecek mi? Sunny o kill'i alırsa ama Sunny çok kalıyor.
Uuu. <laughs>
Huu, Kadir'den güzel yani bıçakla koşarken Faruk'u düşürmeyi başardı.
Derken Kadir
Bu arada Kadir'in acaba Navtex'ten gördüm işte.
şu an Miraç'ı gördü ama kaçtı. Alırsın aga be.
Gördüm. Aynen. Ya buranın da alması gerekiyor City'nin. Yani yoksa
Aynen. Şu an pek güzel bir bombayı kurması lazım. Bir de soldaki adamı yakalarsa.
Fatih'te sniper var. Yani ne kadar doğru?
Aynen.
Scar
Fatih şu an oradan ayrılmaması gerekiyor derken arkasındaki adamı görmesi lazım. Fatih arkanda, Baran arkanda. <laughs> Santes, Santes arkanda.
ya bence bu Scar ya görmesin. Bırak gel City alsın biraz daha.
<laughs> Aga be.
Ama Baran çok güzel bir şekilde vurdu. Scars hayır.
Hadi.
Scars kendini göstermemeliydi. Uf.
Aa,
Baran bu arada low mu? Baran low olması gerekiyor ya da ben öyle biliyorum.
Baran
Yo, Baran 80 HP.
bakayım hemen. Derken Baran 80 vs 26 bombayı çözüyor. Derken fake verdi ve aa.
Evet, fake verdi ama Baran bu arada CSR ile çıkıp vurdu.
Aynen.
Biraz da dalgaya aldı az önce Scars'ı.
Yani biraz taktiksel oynadı diyebilirler çünkü da
Ya şu da var hani Frex hani çok fazla bizimle oynamadığı için hatta hiçbir zaman bizimle oynamadı. Şu anda takımın ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini bilmiyorum.
aynen.
Ama ona rağmen 0 kill yani ne kadar eşleşti denk gelir mi bilmiyorum. Frex rushlıyor bu arada. Frex acaba satıyor mu maçı?
Vallahi bir dakika, şu an AFK'yim.
Frex'i izleyici geçirsek mi?
Flex'le Yu'un aynen.
Hı, aynen. Frex az önce sattı sanırım maçı. Ben onu fark ettim. Ahmet'ten rushladı. <clears throat> Hani Frex bize biraz darılabilir fakat yani Frex'in az önce sattığını ben gözlerimle gördüm.
Hemen izleyici atalım. Tamam.
Ahmet'ten rushladı bildiğin.
Yani
Çünkü öyle bir sıkıntı oldu. Bakalım U takımın kaderini değiştirecek mi acaba?
ama APS var sanırım.
Aa, Scars'tan güzel bir kill geldi bu arada.
Oo! Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Sayda giriş yapacak fakat Baran'ın düşmesi biraz sıkıntı olabilir. Çünkü Baran yani gerçekten
Bu arada Black Ops kendi flash'ını yedi.
<laughs> ne Black Ops'tan ne bekliyoruz?
Oy.
Ama Black Ops eskiler eski.
Ne bekliyoruz? <laughs> Güzel güzel.
Scar'dan bitsin şu an Scar ciddi bir sövüyordur yani.
Hüseyin Bey, comeback bekliyor musun?
Ya comeback yani açıkçası beklemiyorum ama Yu ile Frex arasında bir oyuncu değişikliği oldu. Bilmiyorum. Yani açıkçası beklemiyorum.
Şu yoğun
Ne yazık ki beklemiyorum. Hani yani Yu da kendi çapında iyidir belki ama karşısı da boş değil bunlara karşı.
Yani çok ciddi ölüm oyununda görmüştüm. Yani bir elmas kadar oynayışı var yani, ben biliyorum.
Yu'nun mu? <clears throat> Ben hiç denk geldim hatırlamıyorum.
Aynen.
Bakalım. Göreceğiz. Bu arada T çok güzel bir şekilde rushlıyor. Acaba Speed'de
Aynen. Bilong'dan girmişler. Ben haritayı dolaşmıştım.
Speed'de alamadıkları o performansı alacaklar mı? Ben şu an bunu merak ediyorum.
Scar.
Güzel oynuyor ama Black Ops yakaladı aynen.
Scar'dan bir ace gelir mi? Derken ay. Yu killini aldı. Yu öldü aa.
Faruk düşürmeyi başardı Yu'yu. Scars güzel bir kill aldı.
Scar ikinci killini aldı.
Faruk vurması gerekiyor. Sunny'nin Faruk vurması gerekiyor. Scars çok güzel oynuyor.
Sunny oradan açılma.
Arkasına dönüp
Açılma Sunny.
Sunny vuracak gibi geliyor Faruk. HP'leri bilmiyorum.
Vuracak.
Scars neler yapıyorsun?
Ay Scar.
Scars 4 yaptı bu arada.
3K. 4 4 mü?
4K ya.
4 4 tamam aynen.
4K yaptı Scars. Bu arada takımını efsane bir şekilde taşıyor Scars.
Aynen.
21 var.
21'e 9 abi Scar yani.
Scars yapıyorsun bu sporu.
Allah. <laughs>
<clears throat> Ya bakalım. Hani güzel başladı T'de. Scars'ın takımı. Bakalım.
Aynen.
Alongo oynuyor şu anda T oyuncuları. Ama ne yazık ki bak işte.
<laughs>
TC'de 5A yaptı. Hani bunu yakalayamamışlar Scars'la.
Çok saçma. Oha. Şu an City'nin böyle alamazsa.
Yu çok güzel bir kill aldı. Oradan Yu A Baran Rahat aldı.
Oo, Baran Fatih tarafından düşürüldü. Fatih ikinci killini alıyor.
Fatih P250 oynuyor.
Kadir A'ya girmeye başardılar ve son kili de Faruk.
Ben merak ediyorum acaba bir comeback gelecek mi? Faruk'tan çok güzel bir pompalı şey geldi bu arada.
Faruk'un silah değişmesi lazım şu an.
Sunny'yi düşürebilecek mi?
Alırsın onu oğlum.
Sunny'yi görmedi. Sunny'yi görmedi.
Sana şu an deniyor derken Scar
Scars uzaktan vurdu. Çok güzel vurdu.
CD map oyun olmasına rağmen şu an
Ama Kadir'den de bir atak bekliyorum ya. Kadir de boş değil. Bana fitli olabilir ama
Kadir de oynaması gerekiyor ya. Herkes bir kelebekler.
bakalım.
<laughs>
Tekrardan bu roundu da T alacak gibime geliyor ya. Çok güzel giden Navtex'i görmeleri gerekiyor oradan. Navtex bir kill çıkarabilir mi acaba?
Evet. Ay gelebilecekler derken Baran izin vermiyor.
Baran abi hayır. Çok kötü atladılar. Baran çok güzel vurdu.
Aa.
Baran ardını koydu, çıkmayacak. 3K'sını aldı.
Santes'ten kötü bir bomba. Baran Ace mi?
Baran'dan bir ace gelecek mi? Ace gelecek mi abi Baran'dan?
Baran Ace mi alacak?
Baran'ın kaptırmaması gerekiyor bu arada. Baran ace'ini alacak gibi geliyor.
Baran Ace mi?
Fatih az daha ilerlese bombayı almak için Baran onu çok rahat şekilde düşürecek ve Baran'dan ace geliyor.
Buran Ace geliyor. Ace.
Baran aynen Baran çok güzel bir şekilde yerini de korudu. Cover'ını vesaire çok güzel aldı.
Rozet aldı bu arada.
Hani rozet vesaire yok ama yani cidden güzel oynadı şu an turnuva.
Aa gerçi evet. Bu turnuva değildi. Unuttum. Neyse.
Yani cidden çok güzel vurdu yani kill'lerini çok temiz aldı.
Baran çok iyi oynadı ya.
Ya bunu yapmamaları gerekiyordu ya.
Acaba
Hani çok rahat alıyorlardı. Yani altın tepside verdiler bildiğiniz.
aynen.
Scars'ın. Black Ops arabada pusuya Avok'ta kanser bir şekilde Faruk.
<laughs>
Faruk M4'ü var bu arada. Ne yapabilecek? Bu arada oradan abi neden Faruk yapamadı yapacağını.
Faruk'un Ace ama Faruk be. Şu an Black Ops'un yerini biliyorlar.
Yalnız Rex şey yapıyor. Black Ops'tan güzel bomba geldi.
Black Ops aynen.
Farkına bak, HP'leri bayağı bir indirmiş bu arada.
Black Ops'un oynaması gerekiyor. 5 kalmış bu arada. Evet 5 ile ben oraya direkt atması gerekiyor bence.
Ben Emir'den nedense şu an Ace bekliyorum. Emir'den bir Ace gelir mi?
Ben de.
Hani bombaları at.
Arabanın solundan çıkarak hani bir sprey atması.
Ama Scars izin verir mi abi?
Aa ben de abi geç kaldı.
Scars oynuyor mu abi?
Scar.
Abi Scars ne yapıyor?
Uuu Scar.
Navtex'e düşürse zaten ama Baran da var. Hani kalan oyuncuları hiç boş.
Bir dakika, Scar'dan Ace mi geliyor yoksa?
Bu arada Navtex çok övdük bu arada. Nazarımız değdi. Kaldı yani.
Evet, arabadaki oyuncunun düşmemesi lazım. Eğer düşerse LGG olabilir.
Scars 71 HP.
Az.
Baran Blue'yu vurdu.
Evet, Baran sürüngenliğini öyle.
Kadir'in spreye çıkmasına rağmen Baran çok iyi oynuyor.
Baran ikinci killini aldı.
Yani Baran çok taktiksel oynuyor. Fatih Love yani yapacağı çok fazla bir şey yok.
Uuu, şu an Fatih'in zıplaması çok gereksiz ve kör oldu abi.
Hani şu da var. Bir bomba mı gelecek? Hayır. Ya City'nin aslında biraz alması gerekiyor bana kalırsa.
Oraya bir rush gelecek. Evet ve Miraç.
Ama
Navtex.
Ya şu var. Hani Scars bombayı kurup direkt arabanın üstüne koşmaya çalıştı. Orada Baran onu düşürdü.
Aynen.
Öyle bir hata yapmasaydı belki şu anda maçı alabilirler.
Aynen.
Yapalım mı bir maç daha sen?
Yaparız. Yaparız tabii ki de.
Yaparız ama aynen yaparız ya. Neden yapmayalım?
Yaparız yaparız aynen. Ama Rex olur.
Baran'dan bir ace daha mı geliyor?
Neyse Baran şu an manyak çocuk. Evet, Baran düştü.
Baran neler yapıyor? Ya Sani geldin içine sıçtın kardeşim sen.
Ben tarafından.
Sani aslında Sani'nin de aim'i var.
<laughs> Vallahi.
Ama oynayamıyor. Çok fazla karakter oynuyor.
<laughs> Sani'nin telefonu var ama oynayamıyor.
<clears throat> Yok yok yani Sani'nin cihazını bilmiyorum.
Evet. İclal yerini biliyor. Low bıraktı Sani'yi. Şu an Faruk'un oynaması gerekiyor.
Faruk trefle ya. Faruk.
Kör oldu ve bıçak mı ki bıçak geldi be. Helal olsun sana.
Allah'ım. Son kili Faruk yani çok güzel bir şekilde.
Tamamdır abi. SS'ini aldım ben.